Bugün Çamlık Mahallesi'nde dört artı bir açık mutfak köşe konumda harika bir site içerisinde size bir villa gezdireceğim. Villamızın satış rakamı üç yüz elli bin euro. Fiyat için izleyenleri fazla oyalamayalım. İsterseniz villamızın bahçe kapısından giriş yapalım. Şöyle girişte bir kemer yapmışlar gördüğünüz gibi. Burada demir doğrama C N C bir çelik kapımız. Villanın ilk bahçe yeşil alanı size göstermek istiyorum. Sağ tarafta böyle bir yeşil alanımız var. Bir tane barbekümüz var. Ayrıca sağ tarafta ise başka bir e, barbekümüz ve yeşil alanımız var bolca. Burası köşe konumda. Hemen gördüğünüz şu, şurası park diye geçiyor arkadaşlar. Yani e, yol mesafesinde baktığınız zaman, çünkü Çamlık Mahallesi'nde yollar geniştir. Genelde Didim'in her yeri öyle ama burası e, biraz daha büyük, daha geniş. Burası bizim ön veranda yerimiz. Korkuluklarına kadar hepsi yenilenmiş. Burası havuzlu bir site arkadaşlar. Buranın tadilatı komple baştan yapıldı. Denize üç yüz elli dört yüz metre mesafede. Didim'in en prestijli muhiti Çamlık Mahallesi'nde. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden villamızın içerisine giriş yapalım. <clears throat> Şöyle girişte bizi şık bir çelik kapı karşılıyor arkadaşlar. Şimdi kamerayı içeri alacağım. Kamera geldikten sonra size sırayla içeriği anlatmaya başlayacağım. Şöyle ayrı tadında, hani kısmi ayrı diyebileceğimiz bir mutfağımız var burada. Bakın böyle L şeklinde. Bu dolap kapakları böyle vintage, eskitme tarzında yapılmış. Çok şık bir hava katıyor. Beyaz çimson tezgahımız. Burada fırın ankastre yerimiz, buzdolabı yerimiz. Yani mutfağımız dört dörtlük olması gerektiği gibi her şey bu mutfakta. Yerlerimiz seramik arkadaşlar. altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış burada. Salonumuz ise yani dikdörtgen diyebileceğimiz e, çok şık, çok kullanışlı, İstediğiniz eşyayı sığdırabileceğiniz genişlikte ve kullanımlı. Burada ortada iki tane avize bırakılmış. Villamızda kat kalorifer sistemi var arkadaşlar. İkinci balkonumuza çıkaracağım sizi şimdi. Bu da bizim alt kattaki ikinci balkonumuz arkadaşlar. Bakın burası böyle butik bir site. Çok şık evler var. Çok güzel bir dokusu var. Burada merdivenden isterseniz şöyle çıkıp havuz başına gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle bir güzelliği var buranın. Otomatik panjurlarımız var. Ee, her şey yenilendi dediğimiz gibi. Şimdi alt katta bir tane tuvaletimiz var. Orayı size göstermek istiyorum. Şimdi oraya geçmeden önce de burada merdiven altında şöyle bir kapaklı dolap yapmışlar. Buraya çamaşır makinesi koyabilirsiniz. İsterseniz evde kat kalorifer sistemi var. İsterseniz ısı pompası koyabilirsiniz. Yani sizin isteğinize göre kullanıma hazır. Şu çelik kapımızı kapatalım.
Hemen girişte ön tarafta askılık ve portmantomuz var. Şurada ayak, aşağıda ayakkabılıklar üç raf şeklinde gayet kullanışlı. Burada da bir tane tuvaletimiz var. Bir adet gömme rezervuarı ve çok şık bir lavabo e, aynası. Pimapen açılabilir penceresi de var. Burası triplex arkadaşlar. Şimdi isterseniz ara kata doğru çıkalım. Ara kata çıkarken burası Didim'in en prestijli mahallesi. En pahalı muhiti Çamlık Mahallesi dedik. dört artı bir köşe konumda denize yürüme mesafesinde bir villa geziyoruz sizlerle site içerisinde, butik bir site içerisinde ve turumuza ikinci katta devam ediyoruz. Arkadaşlar ikinci katta bir tane ortak kullanım banyo ve tuvalet, iki tane de yatak odası bizi karşılıyor. İsterseniz ilk yatak odamızdan başlayalım. Bakın yatak uçları bu şekilde ayarlanmış. Hemen bu gördüğünüz köşeye, çünkü burada planda taşıyıcı kolon geçiyor. Buraya bir tane T V bağlantısı koymuşlar. Şöyle önünde küçük bir merdivenimiz var. Küçük bir balkonumuz var. Baktığınız zaman Fransız balkonun bir tık büyüğü diyeyim size. İsterseniz sandalyede atabilirsiniz. Tek kişilik veya iki kişi de oturabilir burada. Dış cephesi de çok hoş. Çok şık duruyor. Ve burası da giysileriniz için şöyle boydan isterseniz kapaklı dolap yapıp kullanabilirsiniz burayı. Giysi odası olarak da değerlendirebilirsiniz bu köşeyi. Gayet müsait arkadaşlar. Gelelim ikinci yatak odamıza. Buraya bakalım. Burası da genç veya çocuk odası olarak malzemeleri, yatak odası rahatça sığar. Bakın burası da bizim ikinci balkonumuz. Buradan selam olsun dostlara. <laughs> Önümüz dediğimiz gibi park, yeşil alan arkadaşlar. Didim'in en güzel bölgesindeyiz. Çatımız, burayı da gösterir misin bir kameraman? Bakın kiremit, üst kattakiler de öyle. Yine bu şekilde çok hoş bir dokusu var. Bu balkon daha kullanışlı. İki kişilik gayet güzel. Ee, yatak odalarında yerler laminat arkadaşlar. Yani parke yapmışlar yerleri. Çok güzel ve kapı pervazlarıyla süpürgeliklerimiz ve kapılarımız da aynı renklerde. Kapılarımız beyaz lake arkadaşlar. Çok kaliteli bir malzemeden kullanılmış. Hiç işçilikten, malzemeden kaçılmamış burada müteahhitimiz. Geldik ara kattaki ikinci banyo ve tuvaletimize, ortak kullanım. Burada bir gömme rezervuarımız var. Bakın bu e, lavabo ve lavabo seti çok hoş. Çok hoş e, geçişlere ve detaylara sahip. Bakın aynası da, havluluğu, gömme rezervuarı. Şurada banyonun genişliği de takdire şayan. Burada da yağmur başlığımız ve bir adet niş bırakılmış arkadaşlar. Bu nişleri çok seviyorum artık. Her villada görüyorum ve bence herkes yapmalı. Çok kullanışlı. İşi kolaylaştırıyor ve şık duruyor arkadaşlar. İsterseniz üst katımıza, üçüncü katımıza çıkalım. Bakın burada boydan böyle iki buçuk metreye yakın bir buzlu cam bırakılmış. Bu sabit arkadaşlar, açılmıyor.
Ayrıyeten evi hem şık gösteriyor ve doğal aydınlık sağlıyor size. Bence gayet güzel bir detay. Şimdi villamızın en üst katındayız. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Bu evdeki işçilik çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bence çok yakışmış buraya. Burada iki tane yatak odamız, bir tane banyomuz var yine. Biraz önce alt kattaki yatak odasının hemen hemen aynısı bir üst katına denk geliyor. Ortaya bir avize konmuş. Duvarlara yine spot gömme aydınlatmalar koymuşlar. Bu da çok hoş. Yine önünde bir tane balkonumuz var. Bir tane de balkonumuz var aşağıda gör. İsterseniz diğer yatak odamıza geçelim. Şimdi bu yatak odamız ise arkadaşlar kutu gibi misafir yatak odası olarak kullanabileceğiniz, hemen karşısında banyo var. Yerleri parke, iki tane penceresi var. Kat kalorifer sistemi, klima tesisatları kadar hepsi hazır. Çok hoş bir dokuya sahip. İsterseniz en üst kattaki banyo tuvaletimize bakalım. Bir alt kattaki banyo tuvaletin hemen hemen aynısı. Yine aynı ebatlarda, aynı genişlikte ve aynı malzeme kullanılmış. Çok hoş, çok kullanışlı. Termosifon yeri hepsinde sığacak şekilde yapılmış. Evin her yerinde detaylıca priz bırakılmış arkadaşlar. Dilerseniz buradan terasımıza geçelim. Terasımız biraz arada kalıyor. İzole bir teras. İsterseniz burayı kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Ama buradan havuz başına bakıyor. Bakın havuzu göreceksiniz siz şimdi. Bence gayet kullanışlı. Yaz kış oturuma müsait. Hani bana kalırsa ben burayı üstünü e, cam yaparım. Yan taraflara da giyotin cam yaparım. Kışın kullanırım burayı. Bir tane televizyon koyduğun zaman, bir oturma grubu attığın zaman gerçekten harika. Burada çeşme de var arkadaşlar. İsterseniz buraya mutfak da yapabilirsiniz yani. Onun için de tesisat hazır. Şimdi size bugün Çamlık Mahallesi'nde dört artı bir açık mutfak, köşe konumda, kenarı hemen park, yol cepheli, güzel sıfır ayarında bir tane villa tanıtım arkadaşlar. Ee, bu villamız tüm kamu kurum ve kuruluşlarına yürüme mesafesinde. Pazar hemen ilerimizde kuruluyor. Denize havlunuzu alıp beş dakikada yürüyerek gidebilirsiniz. Didim'in en güzel koyu, en çok tercih edilen koyu, üçüncü koy çok yakınımızda. Yeni yapılan amfiteyatro, e, marina, Dimarin çok yakınımızda. İsterseniz oraya da yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Okullar yine çok yakın e, konumda. Yani çok güzel, harika bir konumdayız. E, üç yüz elli bin eurodan pazarlıklı bu villayı yerinde görmek ve satın almak için bizi aramanız yeterli. Ayrıca videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.